Minişler okulda Bölüm 2. Evet, şimdi harfleri birleştireceğiz çocuklar. Sarı ışık, gel bakalım. Ç ve B birleşirse en çok hangi harf yakın? D. Evet, D harfi çok yakın ona. O yüzden ortadan D harfi çıkıyor. C ve F D olur. Şimdi bakalım. Karamel gel bakalım. F ve G birleşirse ne olur? Neydi? F ve G. Yumuşak G. Evet. Son birisini daha alıyorum. Yıldız. I ve Ç birleşirse ne olur? F. Evet. Bir de hortumu almak istiyor canım. L ve F birleşirse ne harfi çıkar? Şo. Öyle bir harf yok ki. D. Hayır, bilemedin. Cevap V olacaktı. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize görüşürüz. Öptüm. Bay bay.